Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Öncelikle tüm özel kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutlamak istiyorum. Bugün e, vizyona giren e, engelli bir bireyin ama başarılarla dolu hayat hikayesi, ya engel karşısında yılmadan e, başarmış olan bir hayat hikayesinin filmi Buğday Tanesi. E, bugüne özel biz de e, çocuklarımızla beraber, annelerimizle beraber, e, lise öğrencilerimiz de bu filmi e, izlemek için geldi. Bir başarı hikayesi. Ve e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Türkiye'nin en güçlü, en saygıdeğer Gazi Meclisi'ne girmeyi başarmış olan, e, engeline rağmen e, girmiş olan ve orada da e, toplumun yüzde on ikisine tekabül ediyor biliyorsunuz engelliler. E, onların hakları için mücadele eden, kendi yaşadığı deneyimle e, aynı sıkıntıları yaşayanlara rehberlik etme noktasında çaba sarf eden bir değerli vekilimizin hayat hikayesi. Bu filmden toplanan e, paralarla, elde edilen gelirle e, engelli yaşam merkezi oluşturulacak ve birçok engelliye umut ışığı olacak bu yaşam merkezi. E, toplumdaki tüm bireylerin acımadan, e, e, bunun aslında e, bizlerle birlikte e, bir hayat sürdüklerini görme, görmeden, e, görmemezlik etmeden varlıklarını kabul ederek ama aynı zamanda hayatı onlar için kolaylaştırarak, hayatta aslında çok şey yapabileceklerine inanarak ve onu göstererek, e, acıyarak bakmamak çok temel e, bakış açısı bana göre.
Bunu yapamam ben.
İşin bittiği zaman bana seslenirsin. Tamam mı?
Dalga mı geçiyorsun ya?